Merhaba. Bugün kaçıncı gün? 11. Aa,
Hey durun çocuklar, burası Ramazan köşem benim. Tek ben çekebilirim.
ay, doğru söylüyorsun da merak ettim işte. Hadi bakalım çekelim. Sivan sen nereden geldin?
Ne?
Bakalım. Bize döndür. Ha, Ramazan ve peygamberimizle ilgili bilgi edin. Evet, merhaba Halime, merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi bugünkü Halime'nin görevi neydi?
Peygamberimizin
Ramazan'ı ile ilgili bilgi öğrenmek. Bunu biz oyun oynayarak öğreneceğiz. Çünkü siz ve Halime tabii ki çocuklarsınız. Ben şimdi soru soracağım ve Halime'ye diyeceğim ki sence Peygamber Efendimiz böyle mi yapmıştır, böyle mi yapmıştır diyeceğim. Bakalım Halime Peygamber Efendimiz'i okuduğumuz kitaplardan ve bizim anlattığımız kadarıyla tanıyabilmiş mi? Bu oyunla beraber Efendimizin Ramazan'ı hakkında bilgi edinmiş olacağız. Oy, Sven düştü. <laughs> Evet, bugün aramıza Sven de katıldı. Frozen filmini izlediyseniz mutlaka Olaf ve Sven'in ne kadar iyi arkadaş olduğunu biliyorsunuzdur. Tabii Halime de onların en iyi dostlarından bir tanesi. <laughs> Hazır mı?
Merhaba arkadaşlar.
Evet, hazır mısınız çocuklar? Başlayalım mı?
Hı.
Evet, birinci sorumuz geliyor. Peygamber Efendimiz sahurda, Ramazan geldiği zaman sahura bazı akşamları kalkmamıştır ya da her akşam sahura kalkmıştır ve şöyle bir sözü vardır. Sahur yemeği yiyin, zira sahur yemeğinde bereket vardır. Hangisi? Sahura kalkmış mıdır her gün yoksa bazen kalkmamış mıdır?
Her gün kalkmıştır.
Aferin. Birinci soruyu doğru bildin. Peygamberimizi doğru tanımışsın. Peki ikinci soru. Peygamber Efendimiz Ramazan ayında her zamankine göre daha çok Kur'an-ı Kerim okur ve okunmasını tavsiye eder. Ramazan ayında çok Kur'an okunmasını tavsiye etmez. Hangisi?
Neydi diğeri?
Ramazan ayında çok Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye eder mi? Yoksa Ramazan ayında çok Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye etmez mi?
Tavsiye eder.
Evet. Peki bir diğer soru. Peygamber Efendimiz Ramazan ayında ihtiyacı olanlara iftar yemeği ısmarlamak, yani onlara iftar ettirmek çok sevaptır buyurmuştur.
Bu kadar.
Ya da Ramazan ayında kimse kimseye yardım etmesin buyurmuştur. Hangisi?
Buyurmuştur.
Hangisini buyurmuştur? Ramazan ayında birbirinize yardım edin, iftar ettirin ihtiyacı olanlara mı? Yoksa kimse kimseyle ilgilenmesin, umursamasın mı demiştir?
Ramazan ayında ihtiyacı
Olanlara
olanlara
iftar ısmarlamak değil mi?
iftar ısmarlamak.
Evet, doğru bildin. Peygamber Efendimiz Ramazan ayında birisine iftar açtırmak, oruç tutmak kadar sevaptır diyor. Düşünsene, birisine iftar ettirdiğinde, hatta sadece Ramazan'da değil normalde de oruç tutan birine iftar ettirmek çok sevap. Evet, bunu da doğru bildin. Peygamber Efendimiz'i doğru tanıyorsunuz galiba, değil mi çocuklar?
Çok doğru tanıyor.
İnşallah daha doğru tanırsınız. Peki Peygamber Efendimiz Ramazan ayında yatsı namazından sonra 20 rekatlık teravih namazını hiç bırakmadan kılmıştır mı? Yoksa teravih namazını ara sıra mı kılmıştır?
Teravih namazını çok kılmıştır.
Hiç bırakmadan mı yoksa ara sıra mı?
Hiç bırakmadan.
Evet, bizim geçenki görevimizdi değil mi teravih namazı? <laughs> Onu öğrenmiştik. Teravih rahatlamak demekti.
Azıcık zor oldu.
<laughs> Zor mu oldu? Zor ama sonuçta biliyorsun, bak tanımışsın değil mi? Sen ne diyorsun Olaf? Ay evet, Halime hemen cevap veriyor. Aslında düşünse birazcık ben de cevap veririm ondan önce. Tamam Olaf'cığım. Tabii siz Frozen soğuk bir ülkeden geldiniz yani. Buz gibisiniz, cevap verene kadar vakit geçiyor. Evet peki. Peygamber Efendimiz çocukları çok severdi. Yoksa Peygamber Efendimiz çocuklarla pek ilgilenmezdi.
Çocukları çok sever.
Evet. Bu son sorduğumuz soru aslında Ramazan'la ilgili gözükmese bile bizim şu an yaptığımız Ramazan etkinlikleriyle ilgili bir soruydu. Çocukları mutlu etmek ve sevindirmek Peygamber Efendimiz için çok önemliydi, değil mi? O zaman Peygamber Efendimiz'i mutlu etmek istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Onun yaptıklarını yapmamız gerekiyor, değil mi? Peygamber Efendimizin yaptığı şeyleri yapmaya sünnet mi denir yoksa Peygamberimizin yaptıklarını yapmaya vacip mi denir?
Sünnet denir.
Evet, peki bize bir tane sünnet örneği verebilir misin?
Suyu nasıl içiyorduk mesela?
Oturarak ve
Hı hı.
üç yudum alarak.
Evet. Evet.
İstersek birkaç tane daha yudum alabiliriz.
Evet, bu çok güzel bir sünnet. Bize hatırlattığın için teşekkür ederiz Halimik. Demek ki Peygamber Efendimiz Ramazan'ı bol bol sevap kazanmak için bol ibadetle geçiriyormuş. Ayrıca Ramazan'a huzur ayı diyor. Çünkü daha çok Allah'ın huzurunda bulunulduğu için. O zaman biz de ne yapıyoruz? Videomuzu bitiriyoruz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar, sizi seviyorum.